Selamlar. Analog Elektronik 3 dersi opamp'ların frekans cevabı için örnek çözümü ile devam ediyoruz. Evet, verilen örnekte ideal opamplı devre için 3 farklı şıkta sorular sorulmuş. A şıkkında orta frekans bölgesi için transfer fonksiyonu değerini hesaplamamızı istiyor. B şıkkında devrenin üst kesim frekansını hesaplamamızı istiyor. Ve C şıkkında devrenin alt kesim frekansının 20 Hz olduğunu söylemiş. Asimtot eğiminin de 40 desibel bölü dekat olduğunu bilgisini vermiş. Bu belirtilen özelliği sağlayacak C1 ve C2 kondansatörünün değerini hesaplamamızı istiyor. Şimdi önce biraz devreyi inceleyelim. Devreye baktığımızda 3 tane kondansatör görüyoruz. Birincisi C1 kondansatörü, ikincisi C2 kondansatörü ve 100 pikofaradlık C kondansatörü var. Şimdi burada C1 ve C2'nin bağlama kondansatörü olduğunu biliyoruz ve düşük frekansta etkili olduğunu biliyoruz. Şurada görülen C kondansatörü aslında köprüleme kondansatörü. Köprüleme kondansatörleri için hangi frekans bölgesinde etkili olduğunu bulabilmek adına değerine bakmamız gerektiğini söylemiştik. C kondansatörünün değerinin 100 pikofarad olduğunu görüyoruz. Görüldüğü gibi bu çok çok küçük bir değer. Dolayısıyla çok küçük değerlikli bir kondansatör ancak yüksek frekans bölgesinde etkili olacaktı. Dolayısıyla C kondansatörümüz yüksek frekans bölgesinde etkili olan bir kondansatör. Bu bilgiler doğrultusunda çözümlerimizi yapacak olursak A şıkkıyla başlayalım. Şimdi orta frekans bölgesi için V out bölü VG'nin değerini istiyor. Orta frekans bölgesinde ne yapmamız gerekiyordu? Tüm kondansatörlerin etkisiz hale gelmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bağlama kondansatörleri kısa devre olacak ve köprüleme kondansatörün değeri küçük ise açık devre, değeri bağlama kondansatörlerine yakın ise kısa devre ve yüksek frekans bölgesinde etkili olan kondansatörlerde açık devre olacaktı. Şimdi burada C kondansatörünün zaten yüksek frekans bölgesinde etkili olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki C kondansatörü açık devre olacak. C1 ve C2 kondansatörü ise kısa devre olacak. C1 ve C2'yi kısa devre yaptığımızda, C kondansatörünün de açık devre yaptığımızda şöyle bir hal aldı. Şimdi ben V out bölü VG değerini, bakın şurası VI, VI bölü VG çarpı V out üssü bölü VI çarpı V out bölü V out üssü şeklinde yazabilirim. Buradan V out üssüler birbirini götürür, VI'ler birbirini götürür. Dolayısıyla sonuç olarak elimizde V out bölü VG kalır. Dolayısıyla her bir katın gerilim oranlarını hesaplar ve daha sonrasında her katı birbiriyle çarparsam tüm sistemin transfer fonksiyonu, dolayısıyla kazancını, orta frekans bölgesi kazancını hesaplamış olacağım. Şimdi buradan VI bölü VG değerine bakacak olursak, bakın şu bölgede Bir gerilim bölücüden söz ediyoruz. C1 kondansatörü kısa devre olduğu için ihmal ediliyor. Dolayısıyla VI bölü VG değerimiz R1 bölü R1 artı RG şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunun değeri nedir? 50 kiloohm bölü 50 artı 5 kiloohm'dan 50 bölü 55 şeklinde geldi. Şimdi V out üssü bölü VG'ye bakalım. Şimdi ideal opamp olduğu için şuradaki gerilimim VI ise bakın şuradaki gerilimim de VI. Dolayısıyla şu bölgede şurada ben yine bir gerilim bölücü yazabiliyorum. Bu gerilim bölücü değerine göre VI dediğim gerilim R2 bölü R2 artı R3 çarpı VO üssüydü. Şimdi ben VO üssü bölü VI'yi arıyorsam o halde sonucum R2 artı R3 bölü R2'den gelir ve sonucum ise 21K bölü 1K'dan 21'e eşit olur. Şimdi gelelim V out bölü V out üstüne. Bakın C kondansatörüm açık devre, C2 kondansatörüm kısa devre. Dolayısıyla ben şurada yine bir gerilim bölücü yazabilirim. Şu nokta V out üstü gerilimi ise V out bölü V out üssünün değeri bana R5 bölü R5 artı R4 şeklinde gelir. R5 değerim 20K, R4 artı R5'in değeri 25K, sonucum 20 bölü 25 olarak gelir. Şimdi buradan V out bölü VG değerinin orta frekans bölgesini istiyorsam her bir katın gerilim oranını çarptığımda yani 50 bölü 55 çarpı 21 çarpı 20 bölü 25'ten cevabımı 15,27 şeklinde bulurum. Evet, B şıkkında devrenin yüksek frekans bölgesindeki kesim frekansını istiyor. Yani üst kesim frekansı neydi? Yüksek frekans bölgesinde çalışırken orta frekans bölgesi kazancının 1 bölü kök 2 katına düştüğü noktadaki frekans değerimiz bizim üst kesim frekansı olarak adlandırılıyordu. Şimdi yüksek frekans bölgesindeki transfer fonksiyonunu bulacak olursam V out bölü VG'nin Yüksek frekans bölgesindeki değerini arıyorum. Ne demiştik? Yüksek frekans bölgesinde çalışırken alçak frekans bölgesinde etkili olan kondansatörlerim kısa devre olacaktı. Dolayısıyla C1 kısa devre, C2 kısa devre. Bakın bu kez C sisteme dahil olmuş olacak. Yüksek frekansta etkili olduğu için. Şimdi buradan V out bölü VG'yi yine aynı şekilde VI bölü VG çarpı V out üssü bölü VI çarpı V out bölü V out üssü şeklinde yazabiliyorum. Bakın VI bölü VG oradaki kondansatörüm kısa devre olduğu için orta frekans bölgesinde hesapladığım değerin aynısıdır. Nedir o da? 50 bölü 55'tir. Geliyorum, bakın V out üssü bölü VI'nin değeri şu kısımdan hesaplamıştık. Bakın burada hiçbir kondansatörün etkisi olmadığı için yine aynı gerilim bölücüden şöyle değerimiz 21 olarak gelecek. V out bölü V out üstüne geldiğimiz zaman bakın burada bir tane kondansatörümüz artık devreye etki ediyor. Bir empedans değeri getiriyor. Burada yüksek frekans bölgesinde çalışırken biz bu kondansatörün etkisini nasıl incelemiştik? K0 çarpı VK bölü S artı VK şeklinde gelecekti. Şimdi burada K0 dediğimiz şey neydi? Bakın V out bölü V out üssünün orta frekans bölgesindeki değeriydi. Bu değer nedir? Şuradaki gerilim bölücü değerinden 20 bölü 25 olarak bir önceki sayfada hesaplamıştık. VK dediğim şey açısal kutup frekansıydı. Şuradaki VK değerim de aynı şekilde açısal kutup frekansı. Şimdi burada VK bölü S artı VK formuna benzetmeye çalıştığımız için bunu şu şekilde yazıyorduk. Şimdi 50 bölü 55 aynen kaldı. 21 aynen kaldı. K0'ım 20 bölü 25 çarpı, bakın aşağı için ne yazmıştık? Yüksek frekans bölgesinde 1 bölü şuradaki kondansatörümün değeri çarpı C çarpı ne demiştik? R5 ile R4'ün paralel haliydi. R5 paralel R4 idi. Şimdi şu benim açısal kutup frekansım, VK değerim. Dolayısıyla aynı şekilde yukarıya ne gelecek? 1 bölü C çarpı R5 paralel R4 gelecek. Şimdi bir başka bilgi neydi? Bizim üst kesim frekansımız baskın kutubun değerine eşit idi. Şimdi burada tek bir kutubumuz olduğuna göre yüksek frekansta, o da açısal kutup frekansı VK eşittir 1 bölü C çarpı R4 paralel R5 ile hesaplanmıştı.
Dolayısıyla bunun değerinin 1 bölü C'nin 100 çarpı 10 üzeri eksi 12 olduğunu biliyorum. R4 paralel R5'i şöyle şurada 20K çarpı 5K bölü 25K'dan 4K olarak buldum. 4 çarpı 10 üzeri 3 yani. Dolayısıyla buradan sonucum ne olacak? 25 çarpı 10 üzeri 8 olacak. Bu VK değerim. Şimdi VK aynı zamanda neye de eşitti? 2pi F K şu kutup frekansıydı. Şimdi burada kutup frekansı aynı zamanda baskın kutup frekansıdır. Ve bizim F kesim değerimiz F kutup değerimize eşittir. Dolayısıyla ben buradan FK'yı çekecek olursam artık kesim frekansım F kutup frekansıma eşit. O da 25 çarpı 10 üzeri 8 bölü 2pi'den gelecek ve sonucumuz 397.8 megahertz olarak bulunacak. Şimdi C şıkkına gelelim. C şıkkında bize verilen bilgiler F kesim frekansının 20 Hz olduğu ve bu frekansta asimptot eğiminin 40 desibel bölü dekat olduğu bilgisi verilmiş. Bu bilgiler için bize C1 ve C2'nin değerleri soruluyor. Şimdi öncelikle burada bizim analiz etmemiz gereken bir nokta var. Nedir bu nokta? Şimdi kesim frekansının 20 Hz olduğu söyleniyor ve asimptot eğiminin 40 desibel olduğu söyleniyor. 40 desibel bölü dekat olduğu söyleniyor. Şimdi kesim frekansı neydi? Baskın kutuba yaklaşık olarak eşitti. Eğer sizin birden fazla kutbunuz varsa ve bu kutuplardan en büyük frekanslı kutubunuz sizin baskın kutubunuz oluyordu ve bu baskın kutupta yaklaşık olarak kesim frekansına eşit oluyordu. Ve bu noktada her 10 katlık frekans azalışında orta frekans bölgesindeki kazanç miktarı 20 desibel bölü dekat olarak azalıyordu. İşte bu azalma aslında bana kesim frekansındaki asimptot eğiminin 20 desibel bölü dekat olduğuna karşılık gelir. Yani bahsettiğimiz şey şu. Bakın benim iki tane kutubum olsun. Şurası F1, şurası F2 olsun. Şurası orta frekans bölgesi.
Transfer fonksiyonunun genliği şu kısımda. Şimdi bakın şurada şu frekansın benim baskın kutup ve kesim frekansıydı. Ve şuradaki düşüş 20 desibel bölü dekattı. Dolayısıyla şu kısımdaki asimtot eğiminden bahsettiğimiz şey şu kısmın eğimi ve bu değer 20 desibele karşılık geliyordu. Bakın burada 40 desibel olduğundan bahsetmiş. Dolayısıyla burada nasıl bir durum var? Benim aslında birden fazla kutbum var. Fakat bu iki kutup tek bir noktada kesişmiş, üst üste binmiş. Yani çakışık kutubumuz var. Dolayısıyla çakışık kutuptan kaynaklı olarak benim artık şuradaki düşüşüm 20 desibel bölü dekat değil, 40 desibel bölü dekat. Dolayısıyla yani burada f'in karesi bölü kök içerisinde genlik kısmında birazdan hesaplayacağız. F kare artı FK'nın karesi şeklinde bir sonuca varacağız. Bu sonuç bize F1 ile F2'nin birbirine eşit olduğu anda karşımıza çıkacak. Dolayısıyla asimtot eğimimiz 20 desibel bölü dekat değil, 40 desibel bölü dekatlık bir düşüşe karşılık gelecek. Şimdi gelin hesaplarımızı yapalım. Önce transfer fonksiyonumu yazmakla başlıyorum. Şimdi alçak frekans bölgesi için transfer fonksiyonunu hesaplayacağım. Dolayısıyla alçak frekans bölgesinde C1 ve C2 kondansatörüm etkili olacak. Ve C kondansatörüm yüksek frekans elemanı olduğu için açık devre olacak. Şimdi dolayısıyla benim transfer fonksiyonum yani Vout bölü VG değerimin yine aynı şekilde ben VI bölü VG çarpı Vout üssü bölü VI çarpı Vout bölü Vout üssü şeklinde hesaplayabiliyorum. Ve burada her bir kat için formumuz neye benziyordu? K0 çarpı S bölü S artı omega K şeklinde formuna benziyordu. Dolayısıyla VI bölü VG'nin K0 yani orta frekans bölgesi kazancı nedir? Biraz önce hesaplamıştık. 50 bölü 55 çarpı. Şimdi burada C1 kondansatöründen kaynaklı olarak benim bir tane kutbum ortaya çıkacak. Bu kutbu nasıl hesaplıyorum? S bölü S artı şuradaki kutbum bu kez 1 bölü, bakın yüksek frekans bölgesinde RG ile R1 birbirine paralel gelirken burada seri gelecek artık karşımıza. Dolayısıyla C çarpı RG artı R1 şeklinde hesaplayacağım.
Çarpı V out üstü bölü VI'ye geliyorum. Bakın burada herhangi bir kondansatör etkisi yok. Şu kısımda. Dolayısıyla yine orta frekans bölgesindeki değerine eşit olacak. O da neydi? 21'di. Çarpı son kısma geldiğim zaman bakın şuradaki yüksek frekans elemanı artık açık devre. Fakat şu kondansatörümden kaynaklı olarak bir empedans girişimi var. Bunun değeri neydi? Yine aynı formda yazarsak K0 değerimiz çarpı S bölü S artı VK şeklinde yazacaktık. K0'ımız neydi? Orta frekans bölgesindeki kazanç değeriydi. Bunu nasıl bulmuştuk? 20 bölü 25 şeklinde bulmuştuk. Çarpı S bölü S artı VK değerini nasıl buluyorum? 1 bölü, bakın yine aynı şekilde şu iki direncin birbirine seri hali gelecek. Yani C çarpı R5 artı R4 şeklinde geldi. Dolayısıyla sonucum benim 50 bölü 55 çarpı 21 çarpı 20 bölü 25 çarpı S bölü S artı şuraya VK1 diyeyim. Şu da VK2 olsun. S artı VK1 çarpı S bölü S artı VK2. Şimdi burada şu kısım benim orta frekans bölgesindeki kazancım. Yani K0 aslında. Dolayısıyla benim transfer fonksiyonum şurada yazıyorum. V out bölü VG'nin değeri K0 çarpı S bölü S artı VK1 çarpı S bölü S artı VK2. Şurada VK1 değerimi yazıyorum. 1 bölü C1 çarpı RG artı R1. Bu da eşittir. 1 bölü 55K C1. VK2 değerimiz de 1 bölü C2 çarpı R4 artı R5. Bunun değeri ise 1 bölü 25K C2. Şimdi bakın burada ne dedik? Kesim frekansı normal şartlar altında biz nasıl hesap yapardık şöyle bir sistemde? Şimdi burada VK1 ve VK2 değerlerimiz açısal kutup frekanslarına karşılık geliyordu. Şimdi eğer buradaki VK1 açısal kutup frekansı VK2'den daha büyük ise dolayısıyla benim baskın kutupum VK1 olacaktı. Eğer benim VK2 değerim VK1'den büyük ise Bu kez VK2 değerim baskın kutup olacaktı. Ve dolayısıyla kesim frekansı baskın kutuba eşit olacaktı ve orta frekans bölgesinden frekans düştükçe her bir kutupta 20 desibel bölü dekatlık düşüşle kazancım düşmeye başlayacak. Ve bu düşüşüm 20 desibel bölü dekat olduğu için asimtot eğiminde 20 desibel bölü dekat olacaktı. Fakat burada kesim frekansının verilmiş ve asimtot eğiminin 40 desibel bölü dekat olduğundan bahsedildiği için aslında buradaki durum VK1'in VK2'ye eşit olduğu durumuydu. Buna ben şimdilik VK değeri dersem transfer fonksiyonu neye dönüşecek? K0 çarpı S bölü S artı VK çarpı S bölü S artı VK'ya dönüşecek. Şimdi kesim frekansını hesaplamak için neye ihtiyacım vardı? Kesim frekansı orta frekans bölgesindeki kazancın 1 bölü kök 2 katına düştüğü noktadaki frekanstı. Dolayısıyla benim şu an şurada bulduğum transfer fonksiyonunun genliğini bulmam gerekecek. V out bölü VG'nin genliğini bulurken S yerine J omega yazıyoruz. Ve her bir bileşenin genliğini alıyoruz. K0 çarpı J omega'nın genliği bölü J omega artı VK'nın genliği çarpı yine aynı şekilde J omega'nın genliği çarpı J omega artı VK'nın genliği. Bu sonuç nasıl çıkacak? Bakın K0 aynen çıkacak. J omega'nın genliğini hesaplarken imajinerin karesi artı R'nin karesi kök içerisinde diyorduk ve buradan omega değerim gelecek. Şu kısım omega artı omega VK olacak çarpı aynı şekilde omega bölü kök içerisinde şu kısımlar kareleri tabii. Omega'nın karesi artı omega K'nın karesi şeklinde karşıma çıktı. Bu benim aslında frekans bölgesindeki kazancım. Yani buna K ve F de diyebilirsiniz. Şimdi bakın burada ben omega yerine 2pi f dersem, omega k yerine de 2pi f k dersem sonucum K0 çarpı artık omega'nın karesi görüyorsunuz. 2pi f'i de yazarsam, 2pi parantezini alırsam aşağıdan da 2pi gelecek. Yani o pi'ler ve 2pi'ler birbirlerini götürecek. Dolayısıyla f'in karesi bölü f'in karesi artı fk'nın karesi kalacak. Bu benim frekans bölgesindeki kazancım. Yani o kazancın 1 bölü kök 2'ye düştüğü noktadaki frekansını bulmamı sağlayan denklem burası. Şimdi burada eğer benim f frekansım FK frekansıma göre çok çok küçükse şunu ihmal edebilirim. Bakın burayı ihmal edebilirim ve sonucumu K0 çarpı F'in karesi bölü FK'nın karesi şeklinde yazabilirim. Bakın burada 40 desibelin nereden geldiğini buradan da görebilirsiniz. Şimdi biz bunu logaritmik olarak göstermek istersek logaritma içerisinde F bölü FK'nın karesi gelecek. O karesi logaritmanın dışına çarpan olarak çıktığı için 20 desibelle 2'yi çarpacaksınız, 40 desibel olacak. Ve artık düşüşünüz 20 desibel değil 40 desibel olmuş olacak. İşte o asimptot eğiminin 40 desibel olması aslında şu sonucunuzdan geliyor. Şuradan geliyor. Şimdi devam edelim. Şuraya sonucumuzu yazalım. K ve F'i ne bulduk? Transfer fonksiyonunun genliğinden. K0 çarpı F'in karesi bölü F'in karesi artı FK'nın karesi şeklinde bulduk. Şimdi benim kesin frekansım neydi? Orta frekans bölgesindeki kazancın 1 bölü kök 2'ye düştüğü nokta şuradaki F frekansının kesin frekansına eşit olduğu noktaydı. Şimdi ben eğer F1 frekansına kesin frekansı dersem, şimdi şu denklemde ben F yerine F1 yazarsam, şu benim kutup frekansı bu arada, kutup frekansı. Şimdi F gördüğüm yere F1 kesin frekansını yerleştirirsem ne olacak KV değerim? K0 çarpı F1'in karesi bölü F1'in karesi artı FK'nın karesi oldu. Şimdi burada F yerine F1 yazdığımdan kaynaklı olarak ne olacak? Orta frekans bölgesindeki kazancım kök 2 katına düşecek. Orta frekans bölgesindeki kazancım neydi? K sıfırdı. Bu kök 2 katına düşecek. Şimdi buradan bakın KO'lar gitti. İçler dışlar çarpımından kök 2 F1'in karesi bu eşittir. F1'in karesi artı FK'nın karesi. Buradan F1'i karesi eşittir. FK'nın karesi bölü kök 2 eksi 1. Her tarafı karekök içine alırsam F1 eşittir. FK bölü kök içerisinde kök 2 eksi 1 şeklinde bulacağım. Bakın şu neydi benim? Kesin frekansımdı. Şu neydi? Kutup frekansıydı.
Şimdi kesim frekansını ben biliyorum. 20 Hz olarak buldum. Şimdi 20 Hz'i yerine yazarsam şurada yazıyorum. 20 Hz eşittir FK bölü kök içerisinde kök 2 eksi 1. Buradan FK'yı ne buluruz? 12.87 Hz buluruz. Şimdi F kutup frekansımı 12.87 Hz olarak buldum. VK1 eşittir neydi? 1 bölü 55KC1. VK2 eşittir 1 bölü 25KC2 idi. Şimdi VK1'e 2pi FK1, VK2'ye de 2pi FK2 dersek, şu denklemleri düzenlersek FK1 eşittir 1 bölü 2pi çarpı 55K çarpı C1, FK2 eşittir 1 bölü 2pi çarpı 25K çarpı C2 olarak karşımıza çıkacak. Şimdi ne dedik? Asimtot eğiminin 40 desibel olabilmesi için bunların kutup frekansının iki kutubun kutup frekansının birbirine eşit olması gerektiğini söyledik. Dolayısıyla burada benim asimtot eğiminin 40 desibel olabilmesi için FK1'in FK2'ye eşit olması şartını koştuk. Dolayısıyla şu değerler birbirine eşit. Ve ben F kesim eşittir F kutup bölü kök içerisinde kök 2 eksi 1 şeklinde buradan F kutup frekansımı buldum. Şimdi F kutup frekansını biliyorum. Burada da kutup frekanslarının denklemlerini biliyorum ve bunların birbirine eşit olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla buradan ben bu eşitlikleri kullanarak C1 ve C2'yi hesaplayabilirim. Şimdi FK1 eşittir F kutup. Bu da eşittir 12.87 Hz'ti. Dolayısıyla buradan 12.87 Hz eşittir 1 bölü 2pi 55K C1. Buradan C1'i çekersek C1 değerimiz 0.224 mikrofarad. Aynı şekilde 12.87 Hz'lik kutup frekansı diğer kutbun frekansına da eşit. Dolayısıyla 1 bölü 2pi 25K çarpı C2. Buradan C2'yi çekersek de 494 mikrofarad olarak değerlerimizi bulacağız. Evet, opamp'ların frekans cevabı için yüksek frekans ve alçak frekans cevaplarına yönelik örnek çözümü yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.